Günaydın Katrancı Koyu. Günaydın Katrancı Koyu severler. Günaydın millet. Günaydın arkadaşlar. Bugün deniz dalgalı ama ayrı bir güzel. Dalgaların sessizliği, dalgaların sahili dövercesine şenlik, manzara, güzellik oluşturması. Sahildeki dalgaların sesi insana huzur veriyor. Demiştim ya, en güzel mevsim bu mevsim. Hani derler ya, Kasım'da aşk bir başkadır Fethiye'de. Yani Fethiye'de sessizlik de Kasım'da bir başkadır. Sakinlik, dalgaların sahile vuruşu. Ocak, Şubat ayına kadar böyle sessiz, sakin bu dalgalar ilerler. Bu dalgaların sesi adeta insana müzik gibi gelir, biliyor musunuz? Hep beraber koro gibi. Koronun sesi gibi.